Eskişehir Belediye Başkanı olmak için bakanlıktan istifa
Abi mikrofonu indirsene abi.
Abi girme, abi girme, abi bir girmesene.
Ben de bir güleyim, ondan sonra cevap vereceğim.
Muhtelif teklifler var.
Abi bir girme şöyle.
Abi mikrofonu biraz indir.
Messi illa ben jübilemi yapmadan Barcelona'nın teknik direktörü olarak gel diyor. Bu arada Los Angeles Lakers'tan teklif var. Chicago Bulls Michael Jordan'dan sonra zor durumda, oradan bir teklif var.
Orlando Magic'te vardır Orlando.
Dolayısıyla bunların hepsini değerlendireceğiz. Bu tekliflerin hepsini değerlendireceğiz. Ama Barcelona ciddi manada ısrarlı. Daha ciddi.
Duydunuz değil mi?
Efendim? Evet.
Kısaca efendim.
Kısaca bize teklif çok. Ama e, Los Angeles Lakers daha ciddi gibi görünüyor.
Gere gerekli cevabı aldınız zannediyorum, değil mi?
Evet. Çok teşekkür ederim.
İşte Bakan Bey cevap verdi artık size.
Los Angeles Lakers'ı mı? Çok teşekkür ederim.
Orlando, Orlando Magic değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Cevap bu. Yani bu kadar ciddi bir haber o. Onun karşılığında bu kadar ciddi bir...
Nerede çıkartmışlar bunu?
Ama bunu kullanın yani.
Bugün İstanbul'dan sordular efendim.
Ne dediler?
Dediler ki böyle bir iddia var. Sayın Bakanımıza sorar mısınız?
İddia da şeyde çiçeği burnunda ya.
Ümit Özdağ, evet. Twitter'da atmış. O da stratejist yani. <laughs> Yani.
Doğru, doğru bir strateji.
Evet.
Ümit Hoca doğru bir strateji.
Cevap bu. Lütfen merkezlerinize bu cevabı geçin ama. Bunu kullanan merkezler bunu da kullansınlar.
Hocamın bakanlığından sıkılanlar mı var? Hayırdır? Ama güzel bir cevap verdi. Fakat öyle gözüküyor ki hocam Chicago Bulls'a gidecek.
Teşekkür ederim. Yani en ciddi teklif Los Angeles Lakers'tan geliyor.
Chicago Bulls'a. Orlando Magic'e atlama.
Ha, Orlando da fena değil.
Tabii Orlando sihirbazları iyidir.
Evet.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi okulu?